Araştırılması gereken bazı hususlar vardı. Örneğin itfaiye içerisinde de medyaya da sirayet eden bazı haberler var. İtfaiye araçlarının 90 kadarının, ki bunlardan 45 tanesinin yangın söndürmede etkili olduğu belirtiliyor. Bunların muayene ücretlerinin yüksekliği sebebiyle depolarda, garajlarda bekletildiğine dair iddialar medyaya sirayet etmiş durumda.
Yani ücretlerinin yüksekliği de hani İBB'yi çok etkileyecek bir yükseklik mi, yoksa İBB'nin bütçesini sıfırlamışlar, buna dahi para bulamama mı?
Ne olursa olsun yani Allah korusun. İşte yani medya sektörüne şimdi medyayı fonlayan bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan bahsediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın imkanlarını 3 gazeteye, 5 gazeteye aktaran bir belediyeden bahsediyoruz. Ki Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi'nin, yani Türkiye'nin tüm dünyaya tanıtımı görevini üstlenen, Türkiye içerisinde de yalan haberle mücadele konusunda etkin görev üstlenen Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi'nin bütçesinden fazla parayı medyaya aktaran bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyoruz.
Ama şeyleri ödeyemiyor.
Ama itfaiye muayene ücretlerini büyük oranda o ücretlerin yüksekliği sebebiyle ve bir de eleştiri yapıyorlar.
Aracın muayene bedellerini ödeyemiyor.
Bu araçlar aslında gereksiz araçlar, eski AK Parti döneminde alınmış. Peki o zaman siz şunu yapmanız lazım. Demeniz lazım ki eski dönemdeki yangınlarla CHP'li yönetim dönemindeki 4 yıllık yangınları kıyasladığınız zaman yangını söndürme noktasında biz çok daha başarılıyız. Dolayısıyla eski dönem gereksiz araçlar almış, biz onları şu an garajda tutuyoruz. Ama garajda tuttuğumuz halde bakın yangınları 3 saatte 5 saatte hallediyoruz, çözüyoruz demeleri lazım. Çözebildiniz mi? Somut örneği Akit Medya grubunun bulunduğu binadaki yangın 2 saat 3 saat boyunca dışarıya taşan bir alev yokken 3. saatten sonra bir baktık arka binada alevler dışarılara taşıyor.
Bir fotoğraf atmıştım arkadaşlar, onu da verebilirlerse Ali Bey konuşurken.
Evet, onu Akit'in birinci sayfasındaki şu fotoğrafı ben önemsiyorum.
Görebiliyorsa.
İtfaiye uzmanları çıkıp bu konuda bize bir bilgilendirme yapmak zorundalar. Yani şuradaki alevlere, şu alevlere, şuradaki şu suyun ne faydası olacak? Bunu izah etmesi lazım. Derlerse ki soğutma yapıyoruz biz aşağıya, aşağıya sirayet etmesin. Ya zaten yangın şurada çıktı. Yangın burada çıkıp buraya taşmış. Biz bakıyoruz itfaiye aracımız o yere müdahale edememiş. Yerdeki can siperhane çalışan itfaiye erleri yerden hortumla ancak ikinci kata, üçüncü kata çıkabilecek suyla müdahale etmeye çalışıyorlar ama yangın alev alev 4. katta 5. katta göründüğü gibi fotoğrafta devam ediyor. Bunun bir izahını yapabiliyorlarsa biz de eleştirilerimizi geri çekmeye mecburuz. Çekmesek de kamuoyu takdirini yapar. Yanlış konuşuyorsunuz derler. Ama şu fotoğraf gösteriyor ki burada sepetle müdahale eden yine itfaiye aracı gördük. Ama tabii ki itfaiye mensubu kendi canını da güvenlik altına alarak o yangına müdahale edecektir. 3 metre, 4 metre mesafeden su sıkıyordu ve hortumun genişliği de büyük ihtimalle düşük çaplı bir hortum olduğu için biz gözlerimizle şahit oluyorduk ki o su aleve ulaşana kadar zaten buharlaşıyordu. Ama 3. saatten sonra gelen etkili araç hem sepette insansız olarak müdahale ediyordu. Camın kenarına kadar, binaya kadar yaklaşarak suyu hem sıkıyordu hem de gördüğümüz o sıkılan su öyle küçük çaplı bir hortumla sıkılan suyla kıyasladığımız zaman iki misli çapta bir su olarak biz gözümüzle şahitliğini yaptık.
Yani şimdi ben şunu diyorum. Bakın bu arkadaşlar kesmişler. Aslında kesmemelerini de söylemek isterdim de. Bakın bu fotoğraf 15.43'te çekilmiş. Şu ekranda gördüğünüz fotoğraf. Arka tarafta ne oluyor dediniz ya, işte fotoğraf verdiniz. Ön tarafta da bu oluyor. Ön tarafta bu, arka tarafta bu.
Evet.
Hani bir çadırda var olan bir ufak bir yangına müdahale için gelmiş gibi bir ekip.
Gibi. Evet.
Burada da zaman önemliyse ki yani ilerlemesi, ateşin yürümesi zaman önemliyse yangına böyle müdahale edilmiş.
Tabii.
Ve bunun bir hesabı soruluyor şimdi. Ya nasıl müdahale ettin? Hani bir görelim. Bu kaygı niye? Yani hani şimdi bir belge çıkarmış koymuşlar, yayınlamışlar.
Evet.
2022'de kiracının şeyiyle alakalı. Oradaki o tekstil atölyesinin durumuyla alakalı. 2022'deki belgeyi çıkarıyorsunuz, oraya indiriyorsunuz da 2022 eski tarihli bir olayı çıkarıp indiriyorsunuz da mülk sahibinin bugünkü yangınına, o iki binayı yakan yangına müdahale ile ilgili henüz bir raporunuz yok mu? Adamlarınız kaçta geldi, kaçta gitti? İçişleri Bakanı Akit'in bu durumda fevran etmesi durumunda, tepki göstermesi durumunda İçişleri sizi denetleyecek bir kurum yok mu? Siz şey misiniz? Yani hani bir sorgudan münezzeh bir noktada mı duruyorsunuz?
La yüsel. Bizi kimse sorgulayamaz. Evet.
Tamam, İçişleri Bakanlığı da geliyor müfettişlik. Tamamen görevi zaten tam olarak bu değil mi? Burada vatandaş, bir kurum diyor ki yangına böyle müdahale ettiler. Bu müdahaleyi de ortaya koyan, Elimizde görüntüler var diyor ve yangında başarısız olduğunuz da ortada. Yani dönüm dönüm arazi yanmamış. Milyonlarca dönümlük orman arazisinden bahsetmiyoruz. 8 bloklu İzmir'deki, ki onda da ihmal iddiaları var da, 8 bloklu İzmir'deki devasa on binlerce kişinin kaldığı bir sitedeki yangın 8 saatte söndürülüyor ama iki tane yan yana duran Akit binasındaki yangın 2 gün söndürülemiyor. İkinci günün sonuna taşıyor. İçişleri Bakanlığı da diyor ki medyada çıkanlar da ihbar kabul ediliyorsa, yani Akit'e özel ekstrem bir durumda değilse bu, Akit bunun tepkisini gösteriyor. Müfettişlik görevlendiriliyor. Devletin sağlıklı işlediğini ortaya koyan bir sistem varken, devletin sağlıklı sorgu sistemini diyorsunuz ki yok yok sorgulamayın. Peşine düşmeyin. Onlar yandığıyla kalsın. Biz de yaptığımızla kalalım.
Bakın depremde şu kadar canımız gitti, bir istifa yok diye Cumhuriyet Gazetesi günlerdir başlık atıyor. Günlerdir devam ediyor. Deprem Allah'tan gelen sonuç itibariyle evet biz tedbirlerimizi almak zorundayız. Ama onlar diyorlar tabii olay diyorlar, doğal olay diyorlar. Biz de Allah'tan gelen bir imtihan vesilesi diyoruz. Sonuç itibariyle depremden dolayı ki o yapıların da yıkılan binaların da %98'inin, %99'unun AK Parti iktidarı öncesinde yapılmış binalar olduğu da ortada. Buna rağmen AK Partili bakan, şu bakan istifa etmesi lazım, bu bakan istifa etmesi lazım diye 70 gündür, 80 gündür Cumhuriyet Gazetesi başlık kullanıyor. Spotlar yapıyor, patlaklarda bu konuyu tekrar tekrar dile getiriyor. Peki şimdi biz eleştirmeyecek miyiz? Yani 2 saat, 3 saat boyunca dışarıya taşan bir alev olmadığı halde 3. saatten sonra birdenbire dış binanın camlarına sirayet eden bir yangında neler olmuştur diye sorgulama yapmayacak mıyız? AK Partili bakanlar söz konusu olduğu zaman ta 30 yıl önce yapılan binaların niçin depreme dayanıklı olmadığını sorgulayan medya organları, sorgulayan CHP zihniyeti, ama kendilerine sıra gelince çok net bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki 3 saat boyunca gelmeyen o araç geldikten sonra artık iş işten geçmişti. Evet, gene de müdahalesinde büyük oranda başarılı oldu. Allah korusun belki yan binalara taşacak bir sıkıntı yaşanacaktı. Bunu en azından önlemiş olduğu o 3 saatten 4 saatten sonra gelmiş olan donanımlı araçlar. Bunu sorguladığımız zaman hemen efendim işte Akit Gazetesi'nin bulunduğu binada yangın çıkınca efendim tekstil atölyesindeki şu sıkıntı olduğu halde orada yangın çıktığı için şimdi müfettiş görevlendirildi. Bu belli oranlarda işte Akit Gazetesi'ni sanki koruma gibi bir algı üzerinde koşuyorlar.
Zaten korunacak bir şey yok. İş bitmiş.
Evet, evet.
<laughs> Yani yakmışlar.
Şu an itibariyle stüdyo bizim şu an burada bulunmamız, Türk medyada bulunmamız bir zorunluluktan kaynaklanıyor. Akit TV'nin stüdyosu yanmış. Bu noktada biz bir feryat çıkartmayacak mıyız? Yani şunu mu istiyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi? İstanbul İtfaiyesi şunu mu istiyor? Yöneticilerine soruyorum. CHP Bayrampaşa ilçe başkanını biz getirir, İstanbul İtfaiye Müdürü yaparız. Ama millete gittiğimiz zaman seçmenlere şunu söyleriz. Biz geldiğimizde liyakat sahibi insanları, ehil insanları kadrolara getireceğiz deriz. Ama sonra göreve geldikten sonra da bir emekli albayı itfaiye ile yangınla ilgili bir tecrübesi olmayan bir kişiyi, özellikle de partizan birisini, CHP'nin Bayrampaşa ilçe başkanlığını yapan birisini getirir itfaiyenin başına oturttururuz. Bunu da kimse eleştiremez. Bunu diyorlarsa kusura bakmasınlar. O yangından sonra biz birebir mağdur olan insanlar, gazeteciler olarak bunu sorgulayacağız, sorgulamaya devam edeceğiz. Bir de köpükle ilgili de bir sorun vardı. Evet. Büyük oranda ilk aşamada köpük gelmedi. Bir araçla yanılmıyorsam gelmiş, o da yerlere böyle bağlantılardaki sıkıntı sebebiyle, sağlam bağlantı yapılamaması sebebiyle yerler tümüyle köpük olmuştu. Onun da fotoğrafı burada. Bunlara çıkarlar, derler ki ya rutindir.
Bu rutindir. Zaten olan normaldir.
AK Partili belediye itfaiyelerin, yetkililerin olduğu dönemlerde de 5 yangına müdahale varsa bunun ikisinde, üçünde yerlere köpük düşer. Bu olağan bir şeydir der. Nasıl ki su sıkıyoruz, suyu sıktıktan sonra binanın en alt katında belli bir oranda su birikiyorsa bu da bunun gibi rutin bir şeydir diyorlarsa buyursunlar, söylesinler. Ama cevap vermiyorlar. Ege Akdeniz diyorlar. Ege Akdeniz. Biz İstanbul diyoruz. Onlar Ege Akdeniz diyorlar. Biz Küçükçekmece diyoruz. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun sorumlu olduğu bir ilçeden bahsediyoruz. Onlar bize Ege ve Akdeniz'deki yangınlar diyorlar. Dolayısıyla burada bir şov yapıldığı çok net bir o şekilde ortada. Bundan sonraki süreçte inşallah gerçekler ortaya çıkartılacak. Hem müfettiş soruşturması hem Savcılık soruşturması hem de bizim yaptıracağımız tespitler çerçevesinde ihmal varsa ihmal ortaya çıkartılacak. Tabii ki başlangıçta durup dururken itfaiyeye de ihtiyaç duyulmadı. Başlangıçta da ne eksiklikler varsa onları da kendileri tespit etmişlerse onu önümüze koyacaklar.
Tam onu koysunlar. Mesela bunda bir sıkıntı yok.
Koysunlar her şey ama sen eğer Akit Medya grubuna bir tebligat yapmadıysan, şu konuda sen tedbir almalısın demediysen, zaten Akit Medya grubunun bulunduğu tarafta da direkt bir yangın olmadıysa, bu noktada da sen Akit'i suçlama yerine diyebilirsiniz ki evet geçmiş olsun, altınızdaki o tekstilcide şu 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 sebepten dolayı şu çıktı.
Hani.
Dolayısıyla biz de müdahaleyi ilk bir saatte şu şekilde, ikinci saatte biraz daha artarak şu şekilde, üçüncü saatte şu şekilde yaptık derseniz izahını yaparsınız ama bu bilgilendirmeyi yapmıyorsanız ve biz de kendi gözlerimizle gördüğümüz hususları kamuoyuna yansıtıyorsak o zaman da kimse rahatsızlık duyduğunu ifade etmeyecek.